Kur'an'da kozmoloji ile ilgili ayetleri okurken eski zamanların evren anlayışını ayetlerde gördüğünüzü hiç düşündüğünüz oldu mu? Örneğin Kur'an'ın evreni dünya merkezli ve üstte gök kubbe olduğunu ve düz dünyayı tarif ettiğini düşündünüz mü? Yani kısaca Kur'an'ın hep eski zamanların evren modelini anlattığını mı düşünüyorsunuz? O halde bu video tam size göre, sonuna kadar sabırla izleyin lütfen. Kur'an'ın apaçık olması, açık bir beyana sahip olması herkesin her ayeti tam anlayacağı anlamına gelmiyor. Kur'an'ın bazı ayetleri ancak bahsedilen meseleyi bilenlere apaçıktır. Örneğin bilimsel bir gerçekten haber veriyorsa o meseleyi yarım yamalak bilen bir kişiye apaçık değildir. Ancak o konuya tam hakim olan bilim insanları meseleyi tam anlayabilir. Ali İmran suresi yedinci ayet bu konuyu bize şöyle hatırlatır. Sana kitabı indiren O'dur. Onun bazı ayetleri muhkemdir. Kitabın esasını teşkil ederler. Diğerleri de müteşabihtir. Kalplerinde eğrilik olanlar fitne çıkarmak ve onu açıklamak için ondaki müteşabih ayetlerin peşine düşerler. Halbuki onun açıklamasını ancak Allah ve ona inandık, hepsi Rabbimiz tarafındandır diyen ilimde yüksek payeye erişenler bilir. Ancak akıl sahipleri düşünüp anlar. Bu ayet bize Kur'an'daki bazı ayetlerin muhkem olduğunu ve herkesin anlayabileceğini söylüyor. Bir kısım ayetler ise müteşabihtir. Gerçek manasını ancak Allah ve o işin ilmini okumuş kişiler biliyor ve ayetin hak olduğunu ve Allah'tan geldiğini anlayabiliyorlar. Çünkü ellerindeki bilimsel veriler ile ayet tam denk düşüyor. Bu ayetler sadece fen bilimleri için geçerli değil, her alandaki bilim için geçerlidir. Örneğin bazı ayetleri sadece o konuda iyi çalışmış iyi bir sosyolog tam olarak anlar ve Allah'ın neden böyle emrettiğini bilir. Bazı ayetleri ise sadece bahsedilen konuda çalışmış iyi bir psikolog tam anlar ve diğer insanların anlamakta zorlandıkları meselenin özünü kavrayabilir. Yine Zümer yirmi üç ayetinde de Kur'an'ın ikişerli müteşabih bir kitap olduğunu belirtiyor. Müteşabih sözcüğünün kelime anlamı benzeşen demektir. Yani bu müteşabih ayetlerin her iki duruma da benzeyen ikişerli anlamı vardır. Fakat gerçek manasını zamanı geldiğinde o işin ilmini almış insanlar çözeceklerdir. Zümer yirmi üç Allah müteşabih, yani benzeşmeli, ikişerli bir kitap olarak sözün en güzelini indirdi. Yani ilk devir Müslümanları bu müteşabih ayetlerden kendi devirlerinin anlayışlarına uygun bir şeyler anlarlardı. Fakat gerçek manası onların anladıkları değildir. Gerçek manası bilim ilerleyince o işin ilmini bilen insanlar gelince anlaşılacaktır. Müteşabih ayetlere birkaç örnek verelim. Örneğin Kur'an dünyanın altı günde yaratıldığını bildirmiştir. İlk devrin insanları bunu haftanın yedi günü olarak algılamıştır. Fakat yirminci yüzyılda zamanın göreceli olduğunun anlaşılmasıyla ve Kur'an'da da zamanın göreceli olduğunu müthiş örneklerle anlatıldığının anlaşılmasıyla bu ayete bakışımız değişti. Örneğin Kur'an'da Allah katında bir günün bizim zamanımızla bin yıla eşdeğer olduğu açıklanarak veya meleklerin Allah'ın katına giderlerken içine girdikleri zamanda bir günlerinin bizim zamanımızla elli bin yıla denk geldiğinin açıklanmasıyla zamanın göreceli olduğunun müthiş örnekleri verilmişti. Arapçada bin ve elli bin sayılarının çokluk belirttiği için buradaki sayıların tam sayılar olmayabileceğini akılda tutmak gerek. Çok daha uzun sürelerde ifade edebilir. İşte burada anlıyoruz ki bu altı gün aslında farklı bir alemin altı gününe denk geliyor ve dünya için çok uzun vadeleri ifade ediyor. İlk devir Müslümanları haftanın altı günü olarak algılamışken bizler bu ayeti milyarlarca seneye denk gelebilecek genişlikte anlayabiliyoruz. Bunun sebebi ise Kur'an'da anlatılmak istenen zamanın göreceliliği meselesini daha yüz yıl önce anlayabilmiş olmamızdır. Başka örnek olarak Enbiya otuz iki ayetinde gökyüzünün korunaklı bir tavan olduğu söylenir. İlk devir Müslümanları bu ayetten gökte bir tavan olduğunu, yani sınır olduğunu ve yıldızlarla bizi ayırt ettiğini anladılar. O günün anlayışı da böyleydi ve Kur'an böyle söyleyerek onların Kur'an'ı reddetmelerini de engelledi. Yani anlayışlarını incitmedi. Fakat gerçek manası atmosferin yapısı anlaşılınca ortaya çıktı. Ayet bize diyor ki atmosferiniz üzerinizde duruyor ve onun yapısını korunaklı yaptık. Peki nasıl korunaklı oldu? Öncelikle atmosferimiz uzaya kaçmaktan korundu. Sonra atmosfere giren taşların başımıza düşmesinin önlenmesi atmosferin koruyucu olması sayesinde oldu. Yine uzaydan gelen ışınlara karşı da bizi korudu. Bu yüzden atmosfere korunaklı tavan denmesi çok iyi uyuyor. İşte bu müteşabih ayetin manası da bilim ile beraber anlaşıldı. Tıpkı Ali İmran yedide bunların gerçek manasını Allah ve ilimde derinleşmiş olanlar bilir dediği gibi. Başka örnek olarak Zümer altmış sekizde sura üfürülünce kıyamet kopacağı yazar. Sur Arapçada boynuz, korna, huni anlamlarına geliyor. Eski Müslümanlar ucunda bir meleğin durup üfleyeceği bir korna olarak çok büyük olduğu için dünyada yaşam bitireceğini anlamışlar. Bizler ise kara deliklerin keşfinden sonra anladık ki kara delikler belirli zaman aralıklarıyla çok büyük ses patlamaları yapabiliyorlar ve etraflarını dağıtıyorlar. Bu zaman aralığı kara delikten kara deliğe değişebiliyor. Üstelik önemli bir teoriye göre kara delikler içeride tıpkı bir huni gibi bükülerek tekilliğe giderler ve daha sonra evrenin dışından veya başka noktasından yine huni gibi çıkabilirler. İşte Kur'an'ın sur benzetmesi yapması da kara deliklerin bu davranışlarını çok iyi açıklıyor. Eğer günün birinde güneş sisteminin yanına kadar sokulan dev bir kara delik ani bir ses patlaması yaparsa bu ses dünyada yaşamı sonlandıracak kadar kuvvetli olabilir. Başka örnek olarak Rahman yedide Allah göğü yükseltti, dengeyi koydu diye belirtilir. Eski insanların anlayışlarında gökler yerden yükselmişti. Kur'an onların inandıklarına benzer ifadeler kullanıyor ama manası bugünün bilimini de mucize bir şekilde açıklıyor. Evet, bugün bilimin gelişmesiyle anladık ki atmosferimiz dünyanın başlangıcında yok ve yeryüzünden ayrıştırılan gazlar havada dengede kalmasıyla atmosferimiz oluştu. Dengede kalması ise onların hafifliklerinden dolayı uçmasıyla, fakat dünyanın yer çekimi kuvvetinin tam uçmalarına izin vermemesiyle, böylece atmosferimizin yeryüzünün üstünde dengede kalmasıyla sonuçlandı. İşte ayet bu durumu Allah göğü yükseltti, dengeyi koydu ifadesiyle ne de güzel anlatıyor. Eski insanlar da kendilerine göre anlıyordu ama gerçek manası bilimin gelişmesiyle anlaşıldı. Bilimsel gerçeklikleri bu şekilde ikili müteşabih ifadelerle anlatabilmek de başlı başına bir belagat ve mucize örneğidir. Başka örnek olarak Kur'an'da Allah yeryüzünü yaydı, döşedi, düzledi, yani satıh yaptı gibi ayetler var. İlk Müslümanlar bu ayetlere bakıp dünya düz bir alan diyorlardı. Zaten o zamanlar tüm insanlar da buna inanıyordu. Kur'an ise onların anlayışlarını kökten değiştirip de zamanı gelmeden anlaşılması mümkün olmayan gerçekleri açıkça ifade etmek yerine onların anlayışlarına ters düşmeyen şekillerde anlattı. Bu sayede ilk Müslümanlara gereksiz yere akıl erdiremeyecekleri meseleler yüklenmezken ve Kur'an'ı yalancılıkla itham edilmesi engellenirken bilim çağı Müslümanlarının bu ayetleri tanıması ve Kur'an'ın mucizesi olarak görmeleri kolaylaştırıldı. Her iki zamanın insanları müteşabih ayetleri farklı anladı. Fakat Ali İmran yedi ayetinin belirttiği gibi gerçek manasını ancak o ilimde derinleşmiş olanlar doğru anladı. Bugün jeoloji biliminin gelişmesiyle biliyoruz ki dünyanın magma tabakasının üstünde soğuyan yer kabuğu çok yüksek dağlarla dolu olan, geçitleri olmayan, düzlüğü olmayan, yaşama elverişli olmayan bir yer olması gerekiyordu. Ve bir zamanlar öyleydi. Fakat zamanla dağlarda oluşan erozyonlar kayaların aşınmasına, ufalanmasına ve toprak olarak vadileri doldurmasına yol açtı. Bu sayede yeryüzü yaşama elverişli düzlüklere kavuştu. Yeryüzü magma tabakasının üzerinde serilmiş bir halı gibi düzlendi ve döşendi. İşte mezkür ayetlerden ilk Müslümanlar kendi anlayışlarına göre düz dünya manası anlarken bilim geliştikçe bu ayetlerin neden direkt düz dünya anlayışından açıkça değil de sadece düzlenmekten, yayılmaktan bahsettiğini çok daha iyi anlayabildik. Başka bir örnek olarak Fatır Suresi kırk birinci ayette Allah gökleri ve yeri yıkılırlar diye tutuyor denilmekte. Eski Müslümanlar buradan düz dünya modeline göre göklerin dünyanın üzerine düşeceğini anlıyorlardı. Fakat evreni daha iyi anladıkça gördük ki evrenimiz karanlık maddeden örülü bir ağ gibi ve evrendeki dört büyük temel kuvvetten biri olan kütle çekimi kuvveti evrenin genişlemesine izin vermemesi gerekiyor. Yani kütle çekim kuvveti sayesinde evren tekrar içine çökmesi gerekiyordu. Oysa karanlık enerji denilen bir enerji ve karanlık maddenin birbirlerini dengelemesiyle evrenimiz tekrar içine çökmüyor ve evren başlangıç noktasına yıkılmıyor. İşte ayetin gerçek manası bu olayı çok iyi açıklıyor. Başka bir örnek olarak Yasin otuz sekiz ayetinde güneş onun için istikrarlı kılınan yörüngesinde akar gider denilmekte. Eski insanlar bu ayetten güneşin dünya etrafında döndüğünü anlıyorlardı. Onlara göre güneşin istikrarlı kılınan yolu bu idi. Fakat modern bilimin gelişmesiyle anladık ki güneşin istikrarlı kılınan yolu başkaymış. Güneş saatte yedi yüz yirmi bin kilometre hızla Vega yıldızına doğru hareket ediyormuş. Kur'an'ın müteşabih ayet örnekleri onlarca var. Fakat hepsini bir yazıda veremeyiz. Bilim ve Yaratılış Ağacı nokta com sitesini baştan aşağı okursanız ne demek istediğimizi çok iyi anlayacaksınız.